Selam dostlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'a bugün ama Minecraft oynayacağız. Minecraft bölümünün daha fazla gelmesini istiyorsanız videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şurada bir köy gördüm. Köye gidiyorum. Merhaba Creeper. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayalım. Lütfen. Şöyle şöyle gidelim arkadaşlar. Lan tırmansana oğlum. Tırmanmıyor. Durun ben kameramı değiştireyim. Ayarlara gireyim. Videodan şuradan. Lan telefon düştü. Abi hemencik köye gidelim. Şurada bir göre golem abimiz bekliyor bizi. Merhaba golem abi. Golem abi, creeper var burada ama kesmiyorsun onu. Golem abi iş yok ya. Kesat. Den kesat diyor. Patladı. Merhaba köylü abi. Buranın en büyük evi ne tarafta? Oha! Burada bir ev var. Çok büyük. Merhaba büyücü abi. Büyücü abi. Büyücü abi bize vuruyor. Zehirledi. Oo, chest'te güzel şeyler varmış. Dur kameramı ben çekip alayım şunları. Şunu alayım, şunu alayım, şunu. Lan yeter yeter, canım gitti gitti. Öleceğim, öleceğim. Öldüm. Abo! Allah'tan envanteri koruyor. Abi fena vuruyorlar ya. Fırlayalım, fırlayalım. Hemencik onların yanına gidelim. Selam yapalım onlara be. Arkadaşlar bu videoda maden yapmaya çalışacağım. İlk video zaten Minecraft'ta maden yapıp videoyu kapatacağız. Azıcık da oynayacağız tabi. Bu arada Minecraft canlı yayını istiyorsanız video like atıp abone olun. Bir de B S videoları için de. Bu videoya bir like gelirse B S'de dünyanın en havalı gollerini yayınlayacağım.
Fena fena. Fena fena. Fena fena. Yok buraya değil. Lan önüme blok geçti ya. Arkadaşlar hemencecik şuradaki tohumları alalım. Yani ben de ev yapacağım şimdi kendime. O yüzden çok önemliler. Tamam. Burayı topladık. Ana saman geldi üç tane la. İyi saman da geliyor. Tarla yaparken çok önemli. Bir de inek çekerken inek de yapacağız. Abi tam benlik havuç. Dal avuçları ya, avuçlar güzel ya. Alayım şu avuçları. Abo kim vuruyor öyle? Abi vurma abi. Abi vurma abi. Abi vurma. Şuradaki eve girelim. Fena vurdu da. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Neyse videoyu kapatmayan be ya. Pardon yanlış alan. Hemencecik şöyle şunları birleştireyim. Abi şurayı kırarsan fena olacak fena. Oha ama yer çekimine meydan okudu la.
Abi video çek.
Evet arkadaşlar pardon bir teknik sorun oldu da. Çok pardon. Abi şu... O ne lan? Arkadaşlar orada ne vardı orada parlıyor? Bakın karşıda bir şey var. Oraya bir gidelim. Fena vuruyor okçular bu arada. Biz uzaklaşalım. Abi Enderman var. Abi blok götürüyor. Abi. Suratına bakmayalım. Enderman bizi kesebilir. O tepeleniyor. Kaç herkes peşimde. Kaç Yusuf kaç arkana. Gitti galiba. Gitmemiş gitmemiş. Abi arkamda abi. Gitsene Enderman.
Enderman. <laughs> Yine öldük. Tamam. İyi ki kesmiş ağaç arıyordum ben de. Burada bir ton ağaç vardı. Arkadaşlar şuradaki ağaçları alalım. İlk bölümde çok öldük ya. Bir ağaç ev yapalım istiyorsanız ya da normal ev. Aynen bak evi tam şuraya yapalım. Buraya tohumumu koydum. Yerimi belirledim. Azıcık şundan azıcık beyaz kırayım. İki tane alayım, crafting table yapayım ben de. Uf, aldım. Şuradan, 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 şuradan. Tamam, sekiz tane oldu. Sekiz taneyle crafting table'ımızı. Bir tane crafting table yapalım. Bir tane de çubuk yapalım. Ya yapılmıyormuş. Şunu koyalım. Tamam. Şuradan bir ağaç kıralım. Kırdık. Şuradan şunu alalım. Şuradan şunu öyle. Abi nasıl? Allah, çevirmeyi unutmuşum. Bir tane taş kazma yapalım. Tamam, bunu da şuradan toplayalım iki üç tane. Bir evimizi yapalım, bir barkımız olsun. Şu ağacı da alalım abi. Hoppa. Hoppa. Hoppa, şunu da alalım. Hop aldık. Hop aldık. Arkadaşlar ben böyle bayağı bir odun toplayıp size video öyle açayım. Hemen. Evet arkadaşlar, hızlıca topladım. on iki adet, yani bir altmış dörtlük edecek. dört, sekiz, on iki, on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört, otuz iki. Kaç etti, kaç etti, kaç etti? elli bir etmiş ya. Tahmin tutmadı. Tamamdır. Crafting table'ı kıralım. Ana buraya da evimizi yapabilir. Zaten buraya yapacağız ha. <laughs> Komik oldu bu. Tamam. Eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar hiç büyük bir evde gözüm yok. Şöyle yapacağız. Tamam mı abi? Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam. Şöyle arkadaşlar, arkadan ses gelirse pardon, çok özür dilerim.
Şöyle kapatacağım. Aynen ev dedim böyle olacak abi. Kapısı da şurası olsun ya. Kapısını da şurası yaptım. Evim bitti, gayet de güzel maşallah. Hiç büyüye gerek yok şu anda yani. O kadar da zengin değilim. Daha yeni başladım. Zengin olmamama rağmen güzel bir evim var. Ve işte kötü değil. Çok iyi hatta. Tak. Tak tak tak. Evim bitti. Hatta yerini de döşeyim şöyle. Köyden bir tane de kapı alalım. Arkadaşlar bu arada game mode'a girmek yasak. Vallahi ben hiç game mode'a zaten girmem. Zaten sevmem. Abi gayet güzel oldu maşallah lan. Daha ne bekleyeceksin? Karşılıyor deniz manzaralı. Daha güzeline gerek yok. İlk bölümlük böyle yeter ya. Aman bu yeter. Koşalım koşalım. Kapı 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 keltoş kapı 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 kapı. Lan düştüm. Tuttu sonunda. Köyden de azıcık eşya araklayalım. Abi şurada bayağı bir ev var da ben şuradaki torçları da alacağım. Torç zaten önemli olan en çok. Şuradan torcu alayım ben. Tamam, bir tane torç yeter. Ben hepsini alacağım. Ha bu bir. Ha bu iki. Şu çitleri de alacağım abi hayvanlar için. Ne akıllıyım. Abi çitler bir gün sürüyor. Ben bunu uğraşamam ama. Beş tane çit oldu ha. Bir evlerimize girelim. Eşya bulalım, arayalım. Yok, bu taş keseceğe ihtiyacımız yok bizim ya. Koş abi, koş abi. Çekilin yoldan. Abi şuradaki şeyleri alalım biz be. Tahtaları. Bir de kapıları. Bir de camları. Abi gördüğüm her şeyi almak günah değildir ya. Gördüğüm her şeyi alırım ben.
Aa, yatak bir tane daha iyidir. Tamam, hemencecik koşturalım. Koştur koştur koştur. Şuranın kapısını kıralım. Hemencecik şuranın kapısını kıralım. Abi bu çok uzun ama. Tamam, şuraya gidelim. Merhaba. Bir şey değil. Şurada da çit var. Çitler çok önemli. Hayvan meyve hayvan falan çekerken papa. Şunu alalım, açalım. Eskiden şey vardı. Wolf Island diye bir oyun vardı. Ben onu çok severdim. Böyle benim kocaman binalarım olmuştu onda. Senelerdir oynuyorum. Sonra oyunda kaç gün önce kaldırıldı, birkaç hafta önce. Şunları da alalım. Şeker kamışlarımızı. Düşeceğim düşeceğim düştüm bile ya. Merhaba zombi amca. Abi vuruyor bu. Öldü, tamam. Baba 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 baba. Hulk abi beni kesin öldürür. Tamam, şuradan azıcık daha çit kıralım gidelim. Aldığım her şeyi de aldım maşallahi. on bir tane de çitim oldu. Evimin etrafına kocaman bir çitle örgü yapacağım ki hayvanlarımı falan orada biriktireceğim. Arkadaşlar bu yüz seri falan gidecek bayağı bir yani. Bayağı gider bu. Şunu alalım be. on yedi çit yetmez, en az yirmi bir. Tamam, şunu da alalım. Tamam, yirmi. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Ve son şunu da alalım ve çitler bitti. Tamam, işime geldiği kadar aldım maşallah. Bir ton aldım yani. En az yirmi tane aldım. Koş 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 koş. Merhaba balıklar. Kaçmayın ya. Balıklar. Ya suyun üstün altındalar. Domuzu keselim, domuz. Etini yiyeceğim. Aman aman aman. Geber domuz, geber. Geber geber. Tamam. Etimizi aldık, eve gidiyoruz. Ben evi nereye kurdum? He tamam tamam.
Bakın şu kenarda görünüyor. Koştur, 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 koştur. Arkadaşlar bu arada değişik değişik YouTuber'ları da yanıma almamı istiyorsanız bu videoya on bin like ya da bir like. Kandırıyorum, kandırıyorum. Tamam, eve geldik. Aba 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 aba. Şöyle büyütelim. Büyüt. Büyük olsun burası. Tamam, buraya da bir tane çit kapısı koyalım. Tamamdır. Bitti. Şimdi şuraya bir tane bundan koyalım. Tamam. Bir tane buraya koyalım. İkincisini de şuraya koyalım ve hayırlı uğurlu olsun yeni evimiz. İlk gün yatışımızı yapalım. Oha la, sohbet. Sohbet, sohbet. Abi üstümdekileri ben bir bırakayım. Çok eşyam var. Şunu bırakayım, şunu bırakayım, şunu bırakayım, şunu bırakayım, şunu. Şunu. Tamam, şimdi crafting table'a gireyim. Şuraya gireyim. Şuradan bir tane bundan yapayım. Şuraya gideyim. Şunu şuraya alayım. Şunu da buraya alayım. Sonra bunu değiştireyim. Tamam. Şimdi bir tane de tarlamızı yapalım abi. Tarlasız hayat olmuyor biliyorsunuz. Ya ben neden tarlayı buraya yaptım? Burayı ben bir biçeyim abi. Burası değil abi tarla. Yıkıl. Yıkıl. Yeni tarla burası. Burası burası. Burası burası. Burası burası. Birçok malzeme birikmiş la.
Bir blok daha şurayı yapsam mı diyorum. Çit mi koysam? Çitim kaç adet kalmış? Hiç kalmamış. Koyamayacağım yani. Şuradan kopartıp alalım alalım da. Abi düzeni değiştireceğim ya. Bu düzenle çıkmaz çıkmaz. Kır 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 kır. Abi bunu kırması da bir gün sürüyor. Şurayı da kır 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 kır. Sonra burayı da kıralım. Çit kapısını kırdık mı düzenimizi fıstık gibi yapacağız. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Burayı full tarla yap. Tamam. Şurayı birleştireceğim şimdi. Burayı hatta full yapmayayım. Böyle kalsın ya. Tamam. Sonra buraya geleyim. Bir gün sürecek ama şurayı kırıp kapı koyacağım buraya. Kapıyı kötü koydum. Abi bu ne ya? Abi bu ne? Bu ne? Kıralım şurayı, kır kır kır. Tamam. Şurayı şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Bitti işte. Fazlası yok, eksiği de yok. Bir şey de yok. Gayet güzel, ferah, içim ferah gibi bir ev. Şimdi gidelim bir azıcık gelişelim. Sonra videomuzu kapatırız. Kapatalım. Tamam abi, iki odunlu. Arkadaşlar şimdi bir düzen geldi aklıma. Şurayı full parçalayacağım abi. Abi odun mu bitti? He la, şuradan şuradan. Ben de odun bitti, ne ara bitti dedim ya.
Abi artık taş eşyalara geçmenin vakti geldi. Yerin dibine inip taş kazma yapacağım. Aman taş balta. Dal içeriye doğru. Bir bu. Direkt demir çıktı la. Vay. Vay vay vay. Demir çıkması işime gelir. Burası artık benim madenim olsun. Bu demirleri alayım alayım. Havaya mavaya da ev yapabiliriz ileriki bölümlerde. Tamam, şuraları full toplayalım. Ama madenden nasıl çıkacağım? Dur. Yol yaptım ama ben çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım oraya ben? Vallahi çıkamayacağım. He tamam tamam. Tamam, şurası da benim madenim oldu. Abi çok iyi gittik vallahi. Çubuk yapacağım iki tane. Bir tane de zaten dört tane geliyormuş. Bir tane bundan yapıp bir tane de fırın yapayım. Elde dursun, tamam. Fırınımızı alalım. Şunu koyalım. Tamam. Artık taş şeyimizle şuradan taş şeyimizi alalım ve kıralım şuralara. Abi şey aklımdaki düzeni yapabilirsem fena olur ama yapamazsam çok kötü olacak. Anladınız zaten. Burayı böyle uzatacaktım ama bloğum hemen bitti ya. Tamam, bir çubuk da geldi. Bir ton ağaç kıracağım şimdi.
Bayağı bir ağaç kıralım abi. Şöyle ağaçlarımızı bir kıralım, kıralım, kıralım. Yine kıralım, yine kıralım. on dokuz ağaç bayağı bir yapacak. Bir stek yapacak. Bak bütün hesabımı yaptım. Bir stek yapacak. Easy. Şuraya gel. Bir siteyi gör abisi şimdi. Bakın bir altmış dörtü geçti. O kadar fazla verdi. Lan. Abi ya çitinin ben. Ben çitleri kırıyorum abi. Çünkü ev küçük ama çok şey. Çok kötü oldu ve çok pis şey. Boyu çok küçük. Bir de iş, işlevsel değil. Mesela eve girerken zorlanıyorum mu? Zorlanıyorum. Şöyle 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 şöyle. Abi evimizi bu bölümde bir bitir, büyükleştirdim bayağı bir. Bu bölümde evimizi büyütelim ve videoyu kapatalım. Abi çok zor oluyor ama. Çok uğraştırıyor. Şöyle şöyle şöyle. Aa. Oldu la. İstediğim düzen oldu abi.
Arkadaşlar evimizin altında döşeyelim. Evimiz nedir? He, ev büyüdü ya, karanlıklaştı. Az önce yetiyordu evin meşaleleri. Artık yetmiyor. Bence meşale. Meşaleyi şuraya takalım. Ve şuraları da kırıp şunları takıp videomuzu bitirelim. Çünkü yarım saat oldu la video. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir de kendinize çok iyi bakın. Bu arada like atmayı da unutmayın. Ha. Yaklaştık burada yani.